Kanal D'nin sevilen ve büyük bir ilgiyle izlenen dizisi Camdaki Kız Perşembe akşamları izleyicisiyle buluşmaya devam ediyor. Yaz aylarının gelmesiyle birlikte dizi setlerine ara verilirken, Camdaki Kız'ın sezon finaline dair detaylar da araştırılmaya başladı. Camdaki Kız sezon finali yapacak mı? Camdaki Kız sezon finali tarihi belli mi? Gibi soruların yanıtları merak konusu oldu. İşte tüm merak edilenler nokta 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 Camdaki Kız sezon finali ne zaman? Yayınlandığı günden itibaren reyting rekorları kıran Camdaki Kız dizisinin Haziran ayının ikinci haftasında sezon finali yapması bekleniyordu. Tarih açıklandı. on Haziran Perşembe günü sezon arasına gidiyor. Camdaki Kız konusu nedir? Nalan, sıcakkanlılığıyla herkesin ilk görüşte sevgisini kazanan, dünyalar güzeli bir genç kadındır. Ailesinin tek çocuğu olduğu için el bebek gül bebek büyütülmüş, hayatını varlık içinde yaşamış ve en iyi okullardan dereceyle mezun olan Nalan, Türkiye'nin en büyük oteller zinciri olan Koroğlu'nun şirketinde mimar olarak çalışırken birden kendisini Sedat Koroğlu'yla evlilik arifesinde bulur. Nalan ve Sedat, geçmişlerinde sakladıkları karanlık sırlardan uzaklaştıklarını düşünerek, umutla bu masalda el ele yürümeye başlasalar da, kısa bir zaman sonra hayatları, gerçek bir karanlığa gömülecektir. Adı Blog Test,